Bey buraya gelebilecek mi? Çok merak ediyorum doğrusu. Yani psikiyatr olup olmadığını hatırlayacak mı acaba?
E sözleştiyseniz gelir tabii, neden gelmesin? Umarım o günkü gibi ortada bırakmazsın adamı.
Ben kimseyi ortada bırakmadım anneciğim. Siz de gördünüz. Eli işte gözü oynaştaydı adamın. Misketten başka bir şey düşündüğü yok ki. Yani anlamıyorum doğrusu. Ben konuşsam da hiçbir işe yaramayacaktı ki. Gördünüz işte, işten başka her şeyi düşünüyor. Adama aşık.
Nereye oğlum?
İşe gidiyorum anne, geç kaldım da.
Oğlum bak boş ver, seni kızdırmak için yapıyor.
Başarıyordu anne. Anne bak, ben bu adamdan hiç hoşlanmıyorum.
Bak sana ne diyorum, adamın hiçbir şeyle ilgisi yok. Biz yardım istedik diye yardım ediyor anneciğim.
Bana hiç öyle gelmiyor anne. Neyse.
Efendim? Tamam geliyoruz, teşekkürler. Misket. Misket. Misketçi. O da hazırmış, bizi bekliyorlar. Hadi.
Tamam.
Ha, telefonunu burada bırak istersen. Cihazları etkiliyor.
Peki.
Hadi. Korkma.
Misket neredesin? Niye açmıyorsun telefonunu?
İyi misin? Ben sana en başta söyledim Neva. Uyardım seni. Her şeyi yaşayarak mı öğrenmen gerekirdi?
Ne var?
Sen iyi değilsin, doktor çağırayım. Gelsene Pembe. Hadi siz gidin artık.
Yok canım, Füsun ablalar çıksın beraber gideriz. Asıl sen git kuzum, bak geceden beri buradasın, gözlerinin altı çöktü.
Pembe, Neva burada olduğu sürece benim içim rahat etmeyecek. Hadi gidin.
Şadan abi, Şadan abi geliyor.
Safa, nedir oğlum bu bıçaklanma işi filan?
Yok bir şey baba, önemli bir şey değil.
Bana bak, kurban olayım doğruyu söyle bana. Yani siz ikiniz kavga ettiniz filan, sen mi?
Pes doğrusu baba ya, aklına benim bıçakladığım mı geldi?
Ya oğlum ne bileyim yani birbirinizden hoşlanmıyorsunuz işte. Sonra böyle herkesi bir arada görünce dedim acaba mı yani?
İş yerine hırsız girmiş kasayı boşaltmak için. O sırada Çetin de içeri giriyor. Bunlar karşılaşıyorlar. Boğuşma esnasında adam bıçağı takmış Çetin'e.
Allah Allah. Peki siz nereden duydunuz bunu?
Ben tesadüfen buradaydım. Güner Bey'in yanına geldim terapi için. O sırada işte sedyeyle geçerken gördüm.
Aman öyle olsun ya, oh. Rahatladım vallahi. İnsanın aklına bin türlü kötü şey geliyor be oğlum. Nerede? Ben de bir geçmiş olsun diyeyim bari.
İçeride.
Misket neredesin?
Alo.
Aa, anneanne merhaba, nasılsın?
Ay iyiyim yavrum, iyiyim. Sesini duydum, daha iyi oldum. Yalnız başıma oturuyorum işte.
Yalnız başına mı? Niye, misket yok mu?
Yok o erkenden çıktı yavrum.
Ha, tamam. Tamam anneanne, ben öyle bir hani bir şeye ihtiyacım var mı filan diye aramıştım.
Yok yavrum, hiçbir ihtiyacım yok. Sağ ol çocuğum, çok teşekkür ederim.
Hadi hoşça kal anneanne. İşe mi gitti acaba? Delireceğim ya. Sabah sabah nereye gider ki bu kız? Alo teyze.
Efendim teyzeciğim.
Ya teyze, miskete ulaşamıyorum. Evde yok. Güzellik salonunu aradım, orada da yok. Nerede sen biliyor musun?
Endişelenme kuzucuğum, ben sabah konuştum, hastanedeymiş, kontrolü varmış.
Ne? Yine mi? Yetti ama artık ya. Niye benim haberim yok? Telefonu da kapalı.
Kızma teyzeciğim, sen merak etme diye söylememiştir o.
Yine o Güner'le birlikte değil mi?
Rüzgar'cığım ne var bunda, kontrol için gitmiş kızcağız, o yüzden de telefonu kapalıdır.
Haber verecek teyze. Haber verecek o zaman. Ben konuştum onunla. Bir daha midenle ilgili bir sıkıntı olduğu zaman bana söyle, birlikte gidelim dedim. Ama söylemiyor ki. Yine Güner'le birlikte. Ama tamam. Tamam, ben de gidiyorum hastaneye. Bu Güner meselesi fazla uzadı çünkü artık. Bakalım neymiş işin aslı, öğrenelim.
Rüzgar ne Güner meselesi Allah aşkına, kızcağızın reflüsü var, kontrole gidiyor işte.
Tamam teyze, tamam, hadi. Hoşça kal.
Eyvah, bu hastaneye gidip durumu öğrenirse yandı.
Aman aman aman, ne yapıyorsunuz Çetin Bey? Rahatınıza bakın. Ya vallahi çok geçmiş olsun ya.
Sağ olun Şadan Bey.
Şadan, Çetin Bey'in iş yerine hırsız girmiş. Pırlantaları falan almış. Tam kaçarken de Çetin Bey'le böyle burun buruna gelmişler.
Biliyorum Füsun, biliyorum, Sefa anlattı ya. Olacak iş değil vallahi billahi. Ya hırsız alacağını almış Çetin Bey. Keşke iş üzerine gitmeseydiniz. Yani en azından şu bıçaklanma olayı olmazdı.
Ne demek alacağını almış canım? Bir şey aldığı yok adamın. Yani her işte bir hayır vardır Şadan.
Ya ne abuk sabuk konuşuyorsun Füsun öyle, ne demek ya? Böyle bir işte hayır olur mu ya? Vallahi Allah korumuş Çetin Bey, yani verilmiş sadakanız varmış.
Gel. Heh. Doktorla konuştum. Durumu iyiye gidiyormuş. Eve artık çıkarabilirsiniz dedi.
Yani Çetin Bey, eş dost burada iyi güzel de akrabaları filan haber vermediniz mi? Hani ne bileyim, peder valide değil mi?
Fırsatım olmadı Şadan Bey. Hem şimdi boşuna haber vermeyelim yani, telaşlanmasınlar.
Öyle de şimdi nasıl olsa iyileştiniz, tehlikeyi atlattınız. Haber verebiliriz artık.
Yok Füsun Hanım, ben kendi başımın çaresine bakarım.
Evladım o kadar bıçaklandın. Bir başına ne yaparsın sen? Bak bir ihtiyacın olur. Kim yetişir senin imdadına? Hadi inat etme de ailene haber verelim çocuğum.
Şey geldi aklıma. Aha, Çetin Bey, en iyisi sizi bize götürelim. Yani biz orada bakarız, iyileştiririz sizi.
Hay aklında bin yaşa be Füsun. Tabii.
Yok, ben yük olmayayım.
Yani laf mı şu söylediniz Çetin Bey? Ne demek yük olmak ya?
Yok, gerçekten ben eve gideyim. Hem bakın buralara kadar da yordum sizleri.
Yok, kesinlikle olmaz. Sizi burada yalnız bırakmayalım.
İçimiz rahat etmez ya, aklımız burada kalacak.
Ay lanet olsun ya.
Misket.
Tamam. Tamam, sakinim. Sakinim.
Bak bu kadar gergin olman normal değil. Daha hiçbir şey bilmiyoruz.
Elimde değil, ne yapayım? Ben böyle hep kötüyü düşünürüm zaten. Güner Bey, bu bir ceza mı?
Ne cezası?
Bu Tanrı'nın verdiği bir ceza mı? Rüzgar'la ben, yani bizim günahımızı bu bebeğimiz mi çekiyor şimdi? <sighs> Yok. Yok canım, olmaz öyle şey.
Bak kendin söyledin. Olmaz öyle şey. Bunlar hep yaşadığın sıkıntıdan ve gerginlikten. Şu anda sağlıklı düşünemiyorsun. Ama yaşadığın bunca şeyden sonra bunlar çok normal.
Ama o küçücük bebek için düşünme bunları. Unut.
Düşünmeden edemiyorum.
Bak Misket. Bu biyolojik bir şey, tamam. Ama ne olduğunu bilmiyoruz ki. Bu bir şanssızlık. Eğer ufaklıkta bir şey varsa bile bunun ne seninle ne de senin hatalarınla bir alakası var. Tamam mı? O yüzden biraz sağlıklı düşünmeye çalış ve kendine gel. Şimdi geliyorum. Tamam.
Toparla kendini Misket. Toparla. Lütfen sakin ol. Sağlıklı düşünmeye çalış. Ne olur bir şey olmasın.
Al bakalım. Geçmiş olsun.
Ne? Ne oldu?
Hiçbir şey yokmuş ufaklığın.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Testlerde bir yanlışlık yapılmış anlaşılan.
Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. Çok teşekkür ederim.
Tamam tamam, sakin ol biraz.
Olamam. O kadar sevindim ki. Sen olmasan. Sağ ol.
Misket?